Kocanın kadın üzerindeki hakkı nedir dediğimizde birincisi kadın kocaya itaat etmek zorundadır. Birinci hak, kadın kocaya itaat etmek zorundadır. Bir koca karısına haramı ve masiyeti emretmediği müddetçe ve karısına emretmiş olduğu şey bir insanın yapamayacağı bir şey olmadığı müddetçe kadının kocasına itaat etmesi gerekir. Niye? Çünkü Allah azze ve celle ayet-i kerimede diyor ki "Er-ricalu kavvamûne alen-nisa." Erkekler kadınların üzerinde kayyımdırlar. Erkekler kadınların yöneticisidirler diyor Allah azze ve celle. Yani kayyım demek ona emreden, onu yönlendiren, onu elinde tutan demektir. Bu hakkı Allah azze ve celle kocaya vermiştir. Yani nasıl ki her ordunun bir komutanı, her devletin bir başkanı, her yapının bir emiri varsa evin emiri de kocadır. Ve emir kimdir? Emir itaat edendir, emredendir. Yani adı emir olup sözü dinlemeyen insana emir denmez İslam'da. Emir, söz söylediği zaman sözüne itaat edilendir. Kadınların kocası da kadınların emiridir. Kadınların kocası onların başında onlara emretme yetkisini elinde bulunduran kişidir ve bu hakkı da Allah ona vermiştir. Er-ricalu kavvamûne alen-nisa demiştir Allah azze ve celle. Onun için mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte kadınlara yönelik diyor ki İmam Müslim'in rivayet ettiği "Ed-dünya metâ'. Dünya hepsi meta'dır. Yani kendisinden faydalanan, kendisiyle alışveriş yapılan dünya hepsi böyledir. وَخَيْرُ مَتَاعِهَا الْمَرْأَةُ الصَّالِحَةُ. Onun en güzel metaı, kendisinden faydalanan en güzel unsur salih olan bir kadındır diyor. Saliha olan, kendisinde salihlik vasfını bulunduran bir kadındır diyor. Peki kimdir o salih kadın? İza emeraha eta'athu. Kocası ona emrettiğinde kocasına itaat edendir. Salih kadının birinci vasfı budur. Yani kadın hiçbir şey olmasa kocasına itaat etmesinin onu salih bir kadın yapma unsuru olduğunu bile bilse, bu vasfı ona getirdiğini bile bilse ona yeterdir. Salih kadın kimdir? Saliha kadın, kocası kendisine emretmiş olduğu zaman kocasına itaat edendir. Saliha kadın budur. Başka bir hadiste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor: İzâ salletil mer'atu khamsaha ve sâmet şehraha ve hafizat fercaha ve ata'at zevceha qîle leha udhulî min eyyi ebvâbil cenneti şi'ti. Kadın beş vakit namazını kılıp orucunu tutarsa, iffetini muhafaza ederse, zinadan ve benzeri unsurlardan iffetini muhafaza ederse ve kocasına da itaat ederse, yani Allah'ın hakkını yerine getirdikten sonra ikinci hak olan kocasına da itaat ederse ona cennetin hangi kapısından girmek istiyorsan o kapısından gir denilir. Kadının kocaya itaati basit bir mesele değildir. Kadını saliha yapan, cennet kapılarının sekizini birden kadına açan ve hangisinden istiyorsan gir. Yani oruçlu Oruç, kendinde oruç vasfıyla beraber salih olan bir insan istediği kapıdan cennete giremez. Reyyan kapısı onlara aittir, oradan girer. İşte efendim namaz ehli istedikleri kapıdan giremez, onların kapısı bellidir, oradan girer. Ama kadın Allah'ın hakkını eda ettikten sonra kocasının hakkını eda ederse, ona itaat ederse emrettiği zaman işte o kadın Allah'ın izniyle cennetin 8 tane kapısı birden ona açılacaktır. Ondan dolayı Müslüman kadının ciddi anlamda dikkat etmesi lazım. Ben o peygamberimizin o yaşlı teyzeye söylediği gibi, hele bak sen kocanla ilişkinde sen neredesin? Sana emirlerinde, seni yönlendirmelerinde sen ne kadarını dinliyorsun? Çünkü o senin ya ateşindir veyahut da cennetindir. Şimdi burada biraz duracağız. Burada birkaç tane önemli konuya değineceğiz. Bunlardan birincisi, genelde maalesef bazı Müslüman kadınlarda görülen ve asla İslam'ın kabul etmeyeceği bir hastalık var. Bu cahiliyenin ve küfrün getirdiği bir özelliktir. Asla İslam'da yoktur. Kadın kocasına itaat etmeyi veya kocasını dinlemeyi, kocasının sürekli kendisine emretmesini kölelik olarak algılıyor. Veyahut da bunu kişiliğini zedeleyen bir unsur olarak algılıyor. Ben de ferdim, ben de bireyim, benim de kararlarım olur gibi. Asla bu İslam'ın kabul edebileceği bir şey değildir. Evet sen fertsin, evet sen bireysin, sen bir annesin. Yani İslam ümmetinin yarısını oluşturan sensin. Ama Allah azze ve celle seni kocana itaat ederek şerefli kılmıştır. Allah kadını kocasına itaat ettiği müddetçe şerefli kılmıştır. Kendi başına karar verdiği müddetçe, kendi düşündüklerini yaptığı zaman Allah azze ve celle bu kadına serkeş demiştir Kur'an-ı Kerim'de. Başıboş kadın, kimseyi takmayan kadın, kimseyi dinlemeyen kadın. Evet, günümüzde işte modernistlerin yanında işte kadın hakları diyerek kadını aslında en ucuz hale getiren, kadının kişiliğini öldüren insanların yanında kadın bireydir ve her türlü kararını kendisi vermek zorundadır. Bir başkasına tabiiyeti o kadının zaafıdır gibi algılanabilir. İşte ben neyim efendim, ben köle miyim bu evde hep senin dediklerini yapacağım, hiç mi benim istediklerim olmayacak vesaire yok. Müslüman kadın bu söylediği sözlerle kendisini cariye derekesine düşürür. Müslüman kadın, hür olan Müslüman bir kadın kocasına itaat edip ona bağlı kaldığı müddetçe bu onun salahiyetini artırır. Bu asla bir eksiklik değildir. Ona cennetin 8 tane kapısını birden açar yapmış olduğu bu davranış. Ama tam tersi ise asla o kadını birey yapmaz. Asla o kadını değerli bir kadın yapmaz. Kur'an'ın deyimiyle serkeş bir kadın haline getirir ve bütün haklarını da düşürür. Bütün haklarını da kadının Allah'ın ona belirlemiş olduğu hakları düşürür. Çünkü İslam alimleri icma etmiştir. Bir kadın kitapta varit olduğu şekilde serkeş ise eğer, o kocanın üzerindeki bütün hakları ondan düşer. Yani ona nafakasını vermeyebilir.
Kadın evden izinsiz çıkıp gitmişse mesela koca ona işte mesken ihtiyacını karşılamayabilir, giyecek yiyecek ihtiyacını karşılamayabilir, ona iyi davranmayabilir. Mesela biz dedik kadının koca üzerindeki haklarından biri hüsnül uşradır. Yani onunla güzel muamele yapmasıdır. Bu Allah'ın bir emridir dedik bir önceki konumuzda. Ama kadın kocasına itaatsizliği terk ettiği anda bu hakkını otomatikmen düşürmüş olur. Allah'ın ona tanımış olduğu bu hakkı otomatikmen düşürmüş olur. Ondan dolayı bir de şunu hiçbir zaman unutmayalım. Bazı kadınlarımızda erkekleşme gibi bir fıtrat var. Yani evin idaresini kendi eline alma, kocasını kendisi yönlendirme veyahut da yani daha kötüsü dinliyormuş gibi yapıp aslında kendi kocasını yönlendirme gibi bir çabası var. Allah muhafaza. Bu tip kadınlar hem Allah'ın hem de Resulünün dilinde lanetlenmişlerdir. Allah Resulü diyor ki Allah erkekleşen kadınlara lanet etsin. Allah erkekleşen kadınlara lanet etsin diyor Allah Resulü. Yani bir kadının mel'un olması ne demektir? Allah Azze ve Celle'nin rahmetinden uzaklaşması demektir. Eğer bir kadın erkekleşiyorsa, itaat etmek yerine emretmeye kalkışıyorsa, dinlemek yerine dinletmeye kalkışıyorsa, idare olunmak yerine idare etmeye çalışıyorsa, bu Allah Azze ve Celle'nin dilinde lanetlenmiş olan bir kadındır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam seferde giderken devesine lanet eden bir kadının devesinden indiriyor ve deveyi bırakıyor. Diyor lanetli bir şey bizimle beraber gelmesin. Düşünün, deve hayvan, mükellef bile değil. Üzerinde lanet olduğu için peygamber onunla aynı yolculuğu yapmak istemiyor. Madem lanetledin diyor bu deveyi, gönder bizimle beraber, lanetli bir şey bizimle beraber gelmesin. Demek ki lanetli olan bir şeyin içinde bulunduğu topluma zararı vardır. Lanetlik vasfını kendine çeken, yani salihalığa razı olmayıp lanetlik vasfını kendine çeken kadın evine en büyük zarardır. Çünkü mel'un olan bir insanın bulunduğu eve Allah'ın rahmeti, merhameti, bereketi istisnalar hariç çok az iner.